Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Delta <laughs> bir dakika, hemen oyuna girince hepinize anlatacağım. Hemen sunuculardan, evet, özel sunucu bulmak yerine şurada artandan hemen böyle az bir tane server bulalım. Evet arkadaşlar. Şimdi Delta Key nasıl yapılır onu göstereceğim. Oyunun sesini kısmam lazım. Evet, Delta Key nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet, eğer key'im olsaydı, Delta'm kopya olsaydı adamı mesela karakterini kopyalayabilirdim. Neyse. Delta Key nasıl yapılır? İlk önce Delta'da ki bu RCK yazıyor ya arkadaşlar. Buna tıklayın. Kopyalayın yani bunu. Kopyaladık. Şimdi çıkın. Google Chrome'a girin. Google Chrome'a bunu yapıştırın. Yani ben bildiğim kadarıyla yapacağım. Bilmediğimi şey yapacağım. Şimdi burada bekliyoruz. Çıkıyoruz. Tekrar giriyoruz. Evet. Sonra buradan ay telefonu yan aldım. Buradan aşağı iniyoruz ve burada buna tıklıyoruz. Buna tıklayın. Bir dakika, olmadı. Get website'ye tıklıyoruz. Sonra buradan buna tıklayın. Sonra bekleyin diyebiliyorum. Oldu mu? Sonra arkadaşlar bakın. Sonra burada karşımıza kendi kendine çıkıyordu diyebiliyorum. Bir dakika. Sonra bu oldu ya. Sonra buna tıklıyoruz. Kapatıyoruz sayfayı. Sonra tekrardan yapıyoruz. Sonra buradan aşağı iniyoruz. Buna tıklıyoruz tekrardan. Evet. Sonra bunları geçiyoruz diyebiliyorum. Çünkü ben en son yaptığımda olmuştu diyebiliyorum. Ama eğer olmazsa arkadaşlar benden sormayın. Bir dakika, ne oluyor? Get website'ye tıklıyoruz. Oradan sonra Create your key, bir dakika sizin için. Burada çıkıyoruz ya arkadaşlar. Sonra buradan Get website'ye tıklıyoruz. Sonra Arkadaşlar, size göstereceğim diye var ya, bir sürü şeyim, zamanım gitti şu an ya elimden. Sonra tekrardan buna tıklayın. Hızlıca ilerleyeceğim. Evet. <laughs> Size onu işaretlemedim diye baştan gittim. Sonra gene bu Get Website tıklayın. Evet, şu an bütün zamanınızı falan bozmuş olabilirim. Sonra buradan buna tıklayın. Skip yazıyor ya, ona tıklayın. Sonra 10 saniye bekleyin. Buna tıklayacağız. 10 saniye bekleyelim. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, şimdi burada Get Website yazıyor. Buna tıklayın. Sonra buna tıklayacağız. Birazcık bekleyelim. Evet, buna tıkladık. Sonra buradan bunu kopyalayın veya kopyalamayın. Bu işe yaramıyor. Evet. Sonra buradan Roblox'umuza giriyoruz. Aşağı iniyoruz. İstediğiniz oyunda olabilir ama ben Brookhaven tercih ediyorum. Artan. Buna giriyoruz. Evet, ben aslında Delta'yı kurmuştum ama tekrardan kurdum sizler için. Yani gittim Delta'yı sildim, tekrar yükledim. Ama bence bir sonraki videomda belki Allah izin ederse yapabilirsem o da, yani eğer Delta'yı bir gün silmek zorunda kalırsam Delta'yı yükleme şeyini göstereceğim size. Ve evet, oldu. Güzel zamanlarda kullanın. Kötülük yaparak kullanmayın. Yani hepinizde güzel bir günler diliyorum. Güzel şeyler olsun. Bu kadardı videom. Bay bay.